Kölen olmuşum senin, elden başka ne gelir? Gece gündüz el pençe divanım buyruğuna. Geçirdiğim saatler baştan başa bir hiçtir. Sen buyurmuş değilsen çabalarım boşuna. Senin için sultanım saatleri gözlerken ben kimim ki küseyim sonu gelmez günlere. Kara kara düşünmem, acı çekmem özlerken. Uğurlar olsun dersen kölene sen bir kere. Ben kimim ki kıskanıp kuşkulanıp sorayım kiminle içli dışlısın, nedir yaptığın işler. Derdim günüm put gibi düşünmeden durayım. Mutlu kıldıklarını bilmek içime işler. Öyle kör kütük sadık bir köledir ki sevda. Seni kötü görmez bin kötülük yapsan da.